O da işte diyorum ya, görüntülü arıyorum kardeşimi. Ee, önceden sinyal. Önceden haber alıyoruz ya.
Sizinle beraber kaç kişi çıktı oraya, hatırlıyor musunuz? Dışarıya.
Ee, ablam ben. Beş kişiydik ve sadece beşimiz kaçmışız. Yani sadece bizim oda.
Çünkü daha çoktan
Ablam diş koltuğunda. Seda sallanmaya başladı. Ondan sonra birkaç saniye sonra bizim altımızdan böyle bir dalga. Arda ondan sonra dedi ki kaçın deprem oluyor. Yani birkaç saniye öncesinden benim e, Yelki'deki kız kardeşime görüntülü aradım. Ablamın dişleri nasıl yapılıyor, rengi nasıl oldu? Şöyle bir görüntülü konuşma yapıyorduk. E, ve en büyük şansımız o. Odada diş hekimi vardı e, ve iki tane asistanı. Ablam, ben beş kişiydik. E, kız kardeşim Yelki'deki abla deprem oluyor deyip ve hatta görüntüde onun nasıl sallandığını önce gördük hep beraber. Nasıl yani?
o an burada bir sallantı yok muydu?
Hayır, yoktu. Burası sallanmıyordu. Hatta dedim ki nasıl yani deprem oluyor? Dedikten sonra zaten altımızdan bir dalgalanma hareketi gördük ve anında e, diş hekimi Arda da kaçın deprem oluyor dedi. Ve zaten bir baktım biz koşturmaya başladık. Sadece beşimiz ama.
Yani binadaki diğer insanlar daha depremin ne olduğunu anlayamadan mı siz farkında oldunuz?
Aynen, yani bizim en büyük şansımız görüntülü konuşmada depremi öncesinde görmemiz, sonra hissetmemizle beraber e, beynimizdeki herhalde o sinyal koşmamız gerektiğini söyledi. En büyük şansımız o oldu. Çünkü diğerleri o anda bir panik halindelerdi. Biz sadece koşmaya odaklandık. Aa, biz diş polikliniğinde de mesela en uzak köşedeydik. E, labirent gibiydi. O koridorlardan koşarken sağlı sollu duvarların böyle önüme doğru eğilmesi. Sonra diş polikliniğinden kapısından çıktık, merdivenlere geldiğimizde yerler moloz doluydu. Ee, ve ben hatta bir ara yere düştüm orada. Ablamın tutup beni kaldırması, çünkü dedim ki kalkamayacağım herhalde. O kadar büyük bir sarsıntıydı ki yani benim tek başıma kalkmam mümkün değildi. Ablamın beni kaldırması. O sıra molozlar, yerler kaygan ama Bir şekilde bir güçle basamakları iki, üçer tane indim. Çünkü duvarlar patır patır açılıyordu artık. Ablamı arıyorum. Bir baktım ablam bana sesleniyor. Olcay, Olcay diye. Dedim ki tamam, ablam kurtulmuş. Çünkü son çıkan ben, ablam. Ve bina indi zaten o anda. Evet, yani ee, ilk on gün çok kötüydü. Kabus gibiydi. Uykusuz geceler. Ee, sonra dedim ki e, ben hani ben bir mucizeyim. Hani Olcay kendini düşün. İçeride kalanları düşündükçe baktım ki psikolojimi düzeltemeyeceğim. Gerçekten hani onlar için çok büyük bir acı ama kendimi toparlayamayacağımı gördüm. Dedim ki Olcay bir de kendi açından bak. Ee, ve tabii psikolojik destek de aldık. Ablam da aynı şekilde. O da Almanya'da yaşıyor. O hala almaya devam ediyor. Ee, ama ben de ara ara aklıma geldiği zaman hemen silmeye çalışıyorum. Siliyorum ve güzel şeyler düşünmeye çalışıyorum.
Ben deprem oluyor diye çığlık atmaya başladım. Yani istemsizce, çünkü kucağımda da bir bebek vardı. Hani ne yapacağımı şaşırdım. Ee, onlar da nasıl yani dediler ve sonra bir anda görüntü gitti. Yani ne olduğunu bilmiyorum e, ondan sonrasını. Hani biz hani benim binam yıkılmadığı için ben onların binası olduğu binanın yıkılacağını zaten düşünemedim. Ama tabii birbirimize ulaşmaya çalışıyoruz. Ee, Neslihan ablam aradı beni. Ee, sesi böyle çok kötü bir şekildeydi.
Ne kadar süre sonra size ulaşabildi?
Yani bir e, belli bir zaman geçmişti. Ya bir on beş yirmi dakika diyebilirim. Çünkü onlar da büyük ihtimal kendilerine anca gelebildiler ama e, gel, kendilerine geldiklerinde de beni aradığında da şöyle e, yani biz e, de, ya bizim binamız yıkıldı dedi. Öyle olunca ben direkt onların hani enkaz altında olduğunu düşündüm. Ne yapacağımı şaşırıyorum hatta. E, oradan buraya nasıl gelebilirim falan. E, bir anda da hani tepki tepkilerim çok değişik yani açıkçası. Sonra e, ablam dedi ki gelme, biz kurtulduk. Yani çok şükür kurtuldular. Ya bir sürü kişi onları onlar zaten belli bir müddet atlatamadılar bu e, psikolojiyi. Biz de aynı şekilde onların yakınları olarak bu psikolojiden çıkamadık açıkçası. Yani e, şimdi daha çok ya bir şey olarak da mesela birbirimize daha çok sarılıyoruz açıkçası. Çünkü ölüm burun burun, yani burnumuzun dibine kadar gelmişti aslında. E, bunlara daha çok dikkat ediyoruz.